Bu mekanizmayı aşağı doğru indirdiğimizde makinemiz kumaşı büzecektir. Yani toparlayacaktır. Dikiş derslerine hoş geldiniz. Bu videomuzda sanayi tipi overlok makinelerinde büzgü ayarı nasıl yapılır? Kumaşlarımızı makine neden esnetir? Neden esnetmez? Bunun için neler yapmamız gerekiyor? Onları anlatmaya çalışacağım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sanayi tipi overlok makinelerinde büzgü ayarını yapabilmek için makinemizin yan kapağını açıyoruz. Sanayi makinelerinde büzgü ayarı buradan yapılır. Bu mekanizmayı aşağı doğru indirdiğimizde makinemiz kumaşı büzecektir. Yani toparlayacaktır. En üst pozisyonda bıraktığımızda ise makinemiz kumaşı normal rahatında yapacaktır. Hatta en üst pozisyonda yaptığınızda esnetebilir. Esnetmeyi engellemek için kumaşın durumuna göre buradan ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunu daha yakından göstereceğim. Ayarlayıp bakın burada düğmesi var. Bu düğmeyi sıkarak bu mekanizmayı sabitlemiş oluruz. Peki bu mekanizmayı aşağı yukarı indirdiğimizde makinemizde nasıl bir değişiklik oluyor onu da göstereyim. Ayağımızı buradan açıyorum. Şimdi dişliye yakınlaştıracağım kamerayı. Oradan daha net görebiliriz. Bakın mekanizmayı aşağı indirdiğimizde gördüğünüz gibi size yakın olan dişli ileri geri hareket edebiliyor. Fakat arkada da dişlimiz var. Arkadaki dişlide herhangi bir oynama yok. Bu işte öndeki dişli, yani size yakın olan dişli ileri geri hareket ettiğinde kumaşı topluyor ya da esnetebiliyor. Şimdi bunların ayarlarını sırayla size göstermeye çalışacağım. Bu mekanizmayı yakından da görelim. Gördüğünüz gibi burada rakamlarımız ve burada da bir göstergemiz var. Bu işareti istediğimiz yere getirip bu vidayı sıkarak bu mekanizmayı sabitleyebiliyoruz. Ya aşağı indireceğiz ya istediğimiz ayara getirip ona göre sıkılayıp gevşetebiliriz. Bu mekanizma az önce söyledim, tekrar söylüyorum. En aşağı pozisyona geldiğinde Dişliyi bize doğru yaklaştırarak büzgü ayarında kumaşlarımızı dikmemizi sağlar. Yani çok aşağı getirirsek kumaşlarımız çok büzer. Ona göre siz kumaşınızın esnekliğine göre bu mekanizmayı yukarı ya da aşağı indirebilirsiniz. Genellikle orta ayarda çalışır overlocklarda. Ama dediğim gibi eğer kumaşınız çok esniyorsa biraz büzgü yapmak istediğinizde bu mekanizmayı en alt pozisyona alarak bu şekilde çalışabilirsiniz. Ya da esnemesini istediğiniz bazı dikişler oluyor. Esnetilmesi gerekiyor. En üst pozisyonu alıp bu şekilde en üst pozisyonda sabitlediğinizde ise bu sefer de kumaşınız esnek bir şekilde dikecektir. Ben dediğim gibi bizim kullanım ayarımız normalde ortadır. Orta ayara getiririz. Orta ayarda dikilir. Tekrar söylüyorum. Eğer esnemesini istiyorsak bu mekanizmayı yukarı alacağız. Toplamasını yani büzgü olmasını istiyorsak en alt pozisyona alacağız. En üst pozisyonda ise kumaşımızı esnetecektir makine. Biz bir kumaş parçasında bunu deneyerek ideal ayara getirdiğimizde bu mekanizmayı sıkarak dikişimizi yapabiliriz. Ben birçok kumaşta bu orta ayarda kullanıyorum. Dediğim gibi eğer çok toplama olduğunda, yani büzgü olduğunda mekanizmayı yukarı, çok esnediğinde ise aşağı doğru indirebilirsiniz. Bu kumaşlara göre farklılık gösterebilir. Bu mekanizmayı da yakından gördükten sonra şimdi sırayla uygulama yapalım. Bu mekanizma ev tipi makinelerde farklılık gösterebilir. Makinenizin kitapçığına bakarak oradan öğrenebilirsiniz. Ev tipi bir overlok makinemiz olursa ileride onu da gösteririz. Bakın bir adet esnek bir kumaş aldım. İlk önce en üst pozisyonda dikeceğim kumaşımızı. Diğer tarafı ise en alt pozisyonda dikeceğim. Aradaki fark anlaşılsın.
Bakın burada kumaşımız dalga dalga oldu. Şöyle de daha net anlaşılıyor. Büzgü mekanizmamız en üst pozisyonda olduğunda bu şekilde esnedi kumaşımız. Bakın şöyle tuttuğumda da esnediğini görüyorsunuz. Şimdi en alt pozisyonda alacağım. Vidamızı gevşetip en alt pozisyona getirip sıkıyoruz. Bunu vidayı sıktığınızdan emin olun. Daha sonra çalışma yaparken ayarı kaçabilir. Şimdi aynı kumaşımızın diğer tarafını dikiyorum. Bakın herhangi bir şey yapmadım. Yani bir ayarıyla falan oynamadım. Gördüğünüz gibi bakın burada da kumaşımız büzgü oldu. Bakın. Büzgü büzgü oldu. Görebiliyorsunuz. İki dikişi yan yana getirdiğimde daha net anlaşılacaktır. Bakın bu kumaşımız, bakın bu dikişimiz esnedi. Bu dikişimiz ise büzdü. Daha net anlaşılıyor sanırsam. Bakın buralarda büzgüler oluştu. Biz ideal ayarı yapacağız. Yani demek ki pozisyonu en üstte aldığımızda esnetiyor. En alt pozisyonu aldığımızda da büzüyor. O yüzden biz ideal, yani ortada kumaşımızı dikip ideal pozisyona getireceğiz. Bunu anlamak için de şöyle yapabilirsiniz. Yani kumaşınızın boyunu ölçün. Boyu kaç santim? 20 santim. Dikiş yaptıktan sonra aynı şekilde kalıyorsa herhangi bir şey olmamıştır. O 20 santimlik kumaş 22-23 santime doğru gidiyorsa anlayın ki kumaşınız esniyor. Buradan o esnemeyi ayarlayabilirsiniz. Ya da 20 santimlik kumaş 17-18 santime doğru geliyorsa burada da anlayın ki kumaşınız büzgü yapıyor. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi orta ayarı yapıp tekrar bir dikiş deneyelim. Bakalım bu sefer nasıl olacak.
Evet, burada bakın herhangi bir şey yapmıyorum. Gördüğünüz gibi esneme olmadı. Bu şekilde yaparak makinenizin ideal dikiş ayarını yapabilirsiniz. Özellikle penye kumaşlarda çok esneme yapar. Hem kullanıcıdan dolayı hem de makineden dolayı ve kumaştan dolayı. O yüzden bu mekanizmayı kullanarak bu hataları gidermiş oluruz. Overlok makinelerinde büzgü de yapabiliyoruz. Daha yoğun bir büzgü yapabilmek için bu makinelerin büzgü ayakları var. Çok nadir bulunan. O büzgü ayaklarını taktığımızda makinelerimiz çok yoğun bir şekilde büzgü yapabilir. O ayak olmayanlar için şimdi büzgü nasıl yapılır onu göstereceğim ben size. Bu mekanizmayı yine en alt pozisyona aldık. Kapağımızı kapattık. İki tane kumaşımız var. Aynı kumaş. Bu kumaşımızı alta koyduk. Bu kumaş büzecek. Diğer kumaş büzmeyecek. Üst kumaşımızı gergin tutarak alt kumaşın büzgü yapmasını sağlayacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Bakın bu şekilde büzgü yapabiliyoruz. Bunun için dediğim gibi üst kumaşı gergin tutabilirsiniz. Üst kumaşı gergin tuttuğunuzda alt kumaşı dişli büzgü yapabiliyor. Bu üst kumaşlarımız esnek olduğu için büzgü ayarını bu kadar yapabiliyoruz. Şimdi esnemeyen kumaşlarda büzgü nasıl yapılır onu göstereyim size. Bu kumaşlarımız esnemiyor. Şimdi bunlarda deneme yapalım. Üst kumaşımızı gergin tutuyoruz. Bakın burada da İstediğimiz büzgü yoğunluğunu elde edebiliyoruz. Esnemeyen kumaşlarda bu daha belirgin oluyor. Esneyen kumaşlarda üstten tuttuğunuz kumaş da esnediği için aynı neticeyi alamayabilirsiniz. Bu şekilde overlock makinesi de hem büzgü yapıp hem de dikiş dikebiliyor. Bakın üst kumaşımızda herhangi bir büzgü yokken alt kumaşı çevirdiğimizde bakın büzgü yapılabiliyor. Dediğim gibi overlock makinelerinde büzgü ayağını taktığınızda daha yoğun bir büzgü elde etmiş olursunuz. Bu videomuzda overlock makinelerinde büzgü ayarı nasıl yapılır, kumaşlar neden esner, bunları anlatmaya çalıştım sizlere. Bu tarz videoların devamı için videolarımıza beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımız hakkında görüş ve önerilerinizi videolarımızın açıklama kısmına yazabilirsiniz. Yeni bir dikiş videosunda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.